Burada salatalık, e, domates, biber, patlıcan, e, muz gibi ürünleri ekiyoruz. E, dokuz dönüm üzerinde bir tesis kurmuşuz. Yaz kış fark etmiyor, bu termal suyla ısıtma sistemi var. E, ayda e, kırk tona yakın biz e, hasılat elde ediyoruz. Yılda e, beş yüz tona yakın hasılat e, alıyoruz.
Sera işiyle uğraşıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi salata fidelerimizi ekiyoruz. Toplam kapasite alanımız gördüğünüz gibi beş bin, beş bin dönüm üzerine kuruldu. Bu beş bin dönüm üzerinde dört defa mahsulat alacağız. Her ay boyunca her ay bir mahsulatımızı alacağız. otuz beş günde yetişiyor. Fidelerimiz gördüğünüz gibi özel olarak bize Antalya'dan geliyor. Dikimini arkadaşlar yaptığı gibi tek tek emek isteyen bir şey, işçilik isteyen bir şey. Uğraşması biraz zahmetli, ekimi biraz zahmetli, yetişmesi çok sıkıntılı bir ürün. Termal suyumuzla ısıtıyoruz burayı. Termal su aracılığıyla gelen sularla fidelerimizi ısıtıyoruz. Isıtma sistemini bu şekilde yapıyoruz. Sulama sistemimiz aynı şekilde termalden gelen su, sıcak su ilaçlı bir şekilde komple sulamasını yapıyoruz. O